Hüdavendigar, müsaade buyurursanız bir konuyla alakalı sual etmek isterim.
Nedir sualin?
Efendimiz, yıldız bilimcinin uğraşının asıl amacı nedir?
Sence nedir?
Bence bu uğraşın varacağı bir yer yoktur. Yıldız bilimcinin yegane uğraşı muvakkitlik olmalıdır.
Hı. Senin sualin şuna benzer. Bir hikaye vardır. Bilirsiniz, vaktiyle padişahın biri oğlunu yıldız, remil, daha başka bilgiler öğrenmek için bir bilginler topluluğunun yanına verir. Padişahın oğlu saf mı saf. Lakin bilgiler edindikçe, yeni şeyler öğrendikçe bilgide usta kesilir. Padişah bilgiyle donanmış oğlunu sınamak için yüzüğünü çıkarıp avcunun içine alır. Avcumun içinde ne var der oğluna. Oğlu yuvarlak bir şey var der. Sarı, ortası da boş. Doğru der padişah. Söylediklerin doğru. Fakat avcumun içinde ne var onu söyle. Olsa olsa kalburdur der. Padişah bu cevabı alınca oğluna şunu söyler. Akıllara şaşkınlık verecek ince vasıfları bildin de kalburun avcun içine sığamayacağını nasıl bilemedin? Şimdiki zamane bilginleri de öyle. Bilgide kılı kırk yararlar. Kendilerine lazım olmayan her şeyi öğrenmişlerdir. Her şeyi kavramışlardır. Fakat asıl önemli olanı, onlara yakın olanı, kendilerini, kendi varlıklarını bilmezler. Helal midir, haram mıdır diye hüküm verirler. Caiz midir, değil midir? Kendileri helal midir, haram mıdır? Temiz midir, pis midir onu bilmezler. Yüzüğün şekli, sarılığı, yuvarlaklığı görüştür. Ateşe attığın zaman bunların hiçbiri kalmaz. Geriye sadece arı olan özü kalır, zatı kalır. İşte senin muvakkitlik yapması için arzu ettiğin yıldız bilgini bu zatın peşindedir. Onu bilme çabasındadır. Şu halde insan başkasının ahvalindense kendi ahvaliyle hemhali olmalı.